Şimdi haber şöyle çıktı Ali abicim. Biliyorsunuz üç gün sokağa çıkma yasağı vardı. Yani sokağa çıkma yasağı. Herkes için sokağa çıkma yasağı. Artık yirmi yaş altı altmış beş yaş üstü değil. Bu hafta üç gün. Cuma, cumartesi, pazar. Bu görüntüler yani İsmail Küçükkaya'nın Emirgan sahilinde böyle elinde telefonla dolaştığı bu görüntüler peki ne zaman çekiliyor? İşte bu sokağa çıkma yasağının olduğu cuma gününde çekiliyor. Bir vatandaş belli ki evinin balkonunda İsmail Küçükkaya olduğu da son derece belli. Bu görüntüleri kaydediyor. Ve Sabah gazetesinde haber şöyle çıkıyor. İsmail Küçükkaya sokağa çıkma yasağını sarı basın kartıyla deldi. Boğaz'da keyfe çıkan Fox T V sunucusu İsmail Küçükkaya'ya tepki yağdı. Ee, şimdi İsmail Küçükkaya önce Twitter'ında e, bir iki paylaşım var. Onları getirmemi ister misin ekrana? Önce bir olayı çizelim mi abi? Nasıl araya girmek ister misin?
Evet.
Nasıl istersen öyle ilerleyelim.
Yok, ama
Şimdi İsmail Küçükkaya Cuma günü yayının çıkışında Twitter'ında bu paylaşımı yapmış. Araçla evine dönüyor. Fox T V nerede? Zeytinburnu'nda. Ee, Zeytinburnu'ndan işte ya kendi aracı ya kanalın aracı bilemiyoruz ama bir aracın içinde olduğu belli. Eve dönüş, iç huzurum Ağrı Dağı kadar demiştim. Everest demeliymişim. Gayet huzurluyum, evime dönüyorum diyor. Yani bir işten güçten bahsedilmiyor. Bu birinci paylaşım ve araçta. Bir sonraki paylaşımında artık bu tepkilerden önce mi sonra mı zamanı tutturmak mümkün değil. Sahilde yürürken kendisini zaten paylaşıyor sahilde olduğunu ve diyor ki gazeteci her an her yerde görevlidir. Gözlem yapar, fotoğraf çeker. Gazeteci yaşanan günün tanığıdır. Bazen en sıradan görünen olay bile yerine göre haberdir. Yani benim burada anladığım, ben her yerde haberciyim, haber çekiyorum diyor. Buyurun, bunun sesi de var, verebilirsek çok sevinirim.
Az önce düşünmüştüm.
Peki haber ne, ona bakalım.
Bunlar şimdi ne yiyecekler diye. Bakın, ince düşünceli bir arkadaş gördüm. Kuşları düşünmüş.
İşte böyle diyor İsmail Küçükkaya. İnce düşünceli bir arkadaş gördüm, kuşları be- besliyor diyor. Üstte de yazmış. Gazeteci her yerde görevini yapar. Yani ben haber yapıyordum diyor. Bir iki de tepki oku- okuyayım istersen abi. Peki insanlar ne diyorlar bu görüntüler üzerine?
lütfen.
Ekrana verecek misiniz arkadaşlar? Birkaç tane örnek olsun diye seçtim. Mesela Mustafa Birol diyor ki, görevleri gereği sarı basın kartı sahipleri sokağa çıkma yasağından muaflar. Ancak her gün insanlara evlerinde kalma çağrısı yapan İsmail Küçükkaya bu çağrıyı Emirgan sahilinde rahatça deniz havası almak için yapıyor belli ki. Bunun adı görevi kötüye kullanma, kartı iptal edilmeli.
Merve Çiftçi diyor ki eşofmanla sahilde kaç kilometre yürüdün? Avaz avaz evde kal deyip neden iş için değil de spor için sahile gittin? Basın kartını neden usulüne uygun kullanmadın? İspatlasana o gün işe yürüyerek gittiğini ya lütfen hadi diyor. E, halktan tepki diye bir başka gazetenin haberini paylaşmış. Son iki paylaşım aktaracağım. Yalancı, fırsatçı imkanı bulunca e, sahilde yürüyen İsmail Küçükkaya ve şu yorum çok fazla vardı. Ele verir talkımı, kendi yutar salkımı, evde kal Fox'a ver İsmail Küçükkaya demiş Yılmaz Türk isimli bir kullanıcı. Bunlar eleştirilerden örnekler.
Şimdi <clears throat> ben e, daha önce e, Cengiz Semercioğlu da ilk sokağa çıkma yasağında e, bisikletle bir tur atmıştı. E, bunu hem Instagram'da hem köşesinde paylaştı. O da benzer bir eleştirilere e, hedef oldu. E, yine e, meslektaşlarımızdan Mehmet Coşkun Deniz aynı şekilde e, basın kartının getirdiği avantajla sokağa çıktı. Bende de basın kartı var, sürekli basın kartı. Ama bugüne kadar e, sokağa çıkma yasağında sokağa çıkıp e, bu kartın avantajını kullanmadım. E, çıkmak için e, çıkıp izlenim yazabilirsin. E, ama bunu e, çıktıktan sonra köşende ya da televizyonda program yapıyorsun, programda ele alman lazım. Yani bunu e, sadece sosyal medyada paylaşım yapmak için yapmak e, mesleğin e, basın kartının sana verdiği avantajları biraz suistimal etmeye geliyor. E, tek kusurumuz e, bu olsa e, bu kişisel ihlaller, e, sonuçta bu kişisel ihlalin e, kişisel bir cezası vardır. Kaç liraysa artık. E, burada da e, dikkat edersen ben e, bir İsmail Küçükkaya'da bir yürüyüş kıyafeti görmedim. Altta bluzun pantolon, e, üstte gömlek var.
Evet, eşofman altı değil. Hı hı.
Yani pek yürüyüş şeysi yok ama tempolu gidiyor. E, ben dün İsmail Küçükkaya'ya mesaj attım bu konuda konuşmak ister misin diye. E, konuşmak istemediğini söyledi. Ben dedim bir teklif var, ısrar yok. Teşekkür ettim. Sonuçta e, bu e, yani kişinin vicdanına kalmış. Gerçekten e, gazetecilik görevi yapmak için e, sokağa çıkmışsa e, söylenecek bir şey yok. Ama e, bak ben gazeteciyim, cebimde basın kartı var, e, nispetiyle sokağa çıkıp e, tur atmışsa haksızlık.
Evet. Hele bir de e, sen sürekli insanları evde kalmaya çağırıyorsan, dışarıda çıkanlarla ilgili vah vah öyle yaptınız haberleri yapıyorsan, işte bu yüzden İsmail Küçükkaya'nın yürümesi e, herhangi birinin sahilde yürümesinden çok daha ne diyeyim haber değerinde bir haber olmuş oluyor.
Evet, yani ben izlemedim e, programını. Programında işte yürüyüşe çıktım. E, Emirgan sahillerinde şöyle dolaştım. Orada vatandaşlardan duyarlıları hayvan besledi. Ben de hayvan beslemeye çıktım. Yani programında anlatmış mı? Yani gazetecilik e, görevi yapmak için dışarı çıktığını söylüyor da buna dair bir icraatı yoksa sorun var orada. Yalnız bu gösterdiğim videonun sonunda bir e, vatandaş mı diyor ki siz görevli misiniz? Yani kuşları besleyen mi diyor?
Kuşları besleyen diyor abi.
Evet.
Ben dedim ki o kişi sivil polis falan herhalde diye düşündüm.
Orada orada o, o, orada da kesiyor. Ee, herhalde tepki gösteriyor, niye çekiyorsunuz beni diye. İşte sorun olan bu. Kişinin izinsiz görüntüsünü kullanmak.
Evet, o da bambaşka bir şey.
Evet, şimdi arkadan çeker. Adamın yüzü görünmüyor. Ama kişi önünü dönüyor, yüzünü dönüyor. E, kayda devam ediyor. E, ve e, amacını söylemiyor ve bunu kullanıyor. Burada sorun olan bence e, sorunlu kısım o. Bana göre. Yani sonradan izin aldım almadım bilmiyorum da evet.
Evet.
Şimdi geliyor vatandaş.
Bir açar mısınız?
Evet, şimdi geliyor ve siz görevli misiniz diyor.
Bir ses ver.
Niye çekiyorsunuz beni? Benim o diyalogtan, o videodan almış. Daha önce seyretmemiştim bu videoyu. Ama bu videoyu izlerken dikkatimi çeken şey o.
Ses verecek misiniz arkadaşlar? Biz duymuyoruz ya da ekranda var mı? Evet, pardon görevli misiniz diye soruyor.
Evet. Bunu e, vatandaş soruyor. Yani o kişi soruyor. Sonrasında ne oldu bilmiyoruz. Umarım e, izin almıştır, e, kullanabilirsin demiştir. Eğer almamışsa e, yani tazminatlık bir durum mudur? Kişinin şeysine bağlı. Benim izinsiz kullanamazsın diyebilir. Yani o kişinin iznine bağlı onun görüntüsünü kullanmak. Evet, geçelim.
Tabii bu arada sen söyledin, ben de altını çizeyim. Bugün İsmail Küçükkaya bununla ilgili kendi programında bir açıklama yaptı mı? Ben de yayına hazırlanıyordum. Baktım ara ara ama denk gelemedim. Görmediğim anlarda mutlaka, yani yapmışsa e, onu da bakıyorum takipçilerimiz yazar mı diye, denk gelmedik, onu söyleyelim.
Bu arada Ali abicim sen yorumları görmüyorsun. İsmail Küçükkaya ile ilgili söylediklerimizden dolayı bir dünya eleştiri var. Şunu söyleyeyim. E, ben Fox T V'de çalıştım. E, orada bir program yaptım. Çoğu yönetici arkadaşım. İsmail Küçükkaya'yı her sabah izlerim. Takdirle izlerim. Tanışmışlığım var. Fatih Portakal. Muhabirlikten yine tanışmışlığım olan bir arkadaşım. E, ve ayrıca Fox Haber'in başka bir ses olarak Türkiye'de olmasının çok önemli olduğunu, iyi bir habercilik yaptığını da yani e, zaman zaman yorumlarda aşırıya kaçmakla birlikte bir haberci olarak haklarını teslim ederek söylemeliyim. Ve Fox T V ile ne Fox Haber'le ilgili zerre kadar sorunum yok. Zaten olamaz. Öyle değil mi Ali abicim? Önce bunu bir söyleyelim.
Ne anlamadım, ne eleştirisi var, biz ne gibi yanlış yaptık?
İşte, işte İsmail Küçükkaya'ya kötü haber yapacak yer arıyorsunuz. Bir tane de Fatih Portakal'la ilgili kötü haber yapın falan gibi eleştiriler var. Ama eğriye eğri doğruya doğru demeliyiz. Böyle bir haber gündeme geldiğinde takdir ediyoruz diye söylemeyecek değiliz. Sayın Cumhurbaşkanımız da olsa eğer bir e, eleştirilecek yönü varsa eleştirilmeli bu ülkede. Bir haberci de varsa, ben de olursam, Ali abi de olursa, e, yani durum bundan ibaret. Onu söylemek istedim. Hani şey var ya abi, bir şey söyleyince hemen o taraflı oluyorsun.
Yani kusura bak, bir dakika kusura bakmayın. Ee, ben e, İsmail Küçükkaya'yı refüze edecek, rencide edecek hiçbir şey söylemedim. E, İsmail Küçükkaya da e, iyi görüştüğüm, e, başarılı bulduğum bir televizyoncudur. <clears throat> Onu, Fox Haber'le hiçbir sorunum yok. <laughs> Yani e, bu konunun siyasi malzeme yapılmasını da doğru bulmuyorum. Yani bunun siyasi figür gibi. Sonuçta e, basın kartı var mı? Var. Ben yani sokağa çıktığında bir e, gazeteci olarak, bir televizyoncu olarak e, programında izlenimlerini anlattıysa hiçbir sorun yok. E, tek kusurumuz bu olsun dedim ayrıca. Yani bunu bir daha e, savunmak zorunda e, kalmaktan hicap duyuyorum.
Ama bu ülkede şöyle bir şey oldu ya abi. Mesela e, hükümetle ilgili yaptığı iyi bir şey söylesen hemen onlarcı oluyorsun, yapıştırıyor bir taraf. E, bir başkasını eleştirsen hemen onun düşmanı oluyorsun, yapıştırıyor bir taraf. Allah aşkına elimizi vicdanımıza koyarak hiçbir taraftan da olmadan doğru bildiğimizi söyleyebilelim. Yanlış gördüğümüzü eleştirebilelim. Hiç kimsenin tarafı ya da taraftar değiliz. Yani bunu bir kez daha söylemek istedim nedense.
Evet.